gibi. Dağınık da değil, hepsi bir arada.
İşte bu Erkilet'te neden olmasındı. <laughs> Büyük bir fırsat, evet.
Bunu işte kaçan şey bugün o iki tane bina yapılmış olsaydı buraya, yani Taşlı'nın iki tane bina olmuş olsaydı bugün bugün ta şeyden Boğazköprü tarafından oradan tut ta şeye kadar Sarımsak Üniversitenin arazisiydi ki oralarda diyorum bugün, yani bugün e, gidin Erciyes Üniversitesi'ne eğer şey yapmadıysanız yarım saatte dolaşamam arabayla.
Evet. Ee, Zaten iş bittiydi. <laughs> Evet. Miydi? Evet, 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 evet. Evet, evet. Çok doğru.
Bugün modern hastanesinin bütün fakülteleri mevcut.
Evet, evet, evet.
Lojmanlarıyla, hizmetiyle. E işte bu, bu Mehmet Bey bu kaçtı.
Evet. Bu kaçtı.
He, bu kaçtı, bu kaçtı.
Bu kaçtı, evet. Ee, valla bu sohbetten dolayı çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ee, gerçekten sizin şu vermiş olduğunuz bilgiler yarın bizdeki, bizden sonraki nesle çok büyük bir e, kanı, anı kalacak.
Şimdi bu üniversite şeyinde e, belki her kafadan bir şey. Ben bunu canlı tanıyayım. Ben bunun e, bu dediğim olayın haricinde bir şeyi ben kabul etmem. Veyahut da bir şeyler söylenirse o da şey yapmam. Aynen şey bizzat e, kulağımda duruyor. Ha neden alamadı Erkilet bilemiyorum. Yani
Anladım. Ama e, e, Turan Feyzioğlu e, beyefendinin ve Doğramacı'nın e, vermiş olduğu karar, diyorsunuz ki e, üniversitenin yerini bulduk ve şurası dedi. Ve bu Erkilet toprağı içerisindeydi.
ayım ha, e, bu taşlı beş e, aslında ayrım yol dediğimiz yerde oturdu, orada devlet zevatı var, büyükler var, vali var, belki de Ankara'dan gelmiş daha yüksek öğretim kurumları falan var, bilmiyorum ama büyük, büyük devlet zevatı vardı.
<laughs> Tabii. Evet, evet, evet. Evet. Evet.
Tamam denildi. Üniversitenin yerini bulduk denildi.
Ne kadar büyük fırsat.
Ama nasıl oldu, ne oldu? Ee, bundan sonraki olmama şeyler çeşitli nedenleri olabilir, bilemiyorum ama ilk kuruluş yeri buraydı.
Evet.
Bu bir tarihi gerçek.
Evet. Bir de hocam, e, bir de böyle bir ikinci bir fırsat daha kaçmış. E, Ben e, duyumlarım öyle. Siz nasıl kanıtlarsınız bilmiyorum. Bir de hastane yapılacakmış buraya. E, Verem Hastanesi.
Ha, ha, evet. O bizim Erkilet'te şöyle, şimdi e, şuradan e, kaynaklanıyor o. Bu Erkilet'te Verem Hastanesi'nin yapılmasına karar verilmesi biraz önce size anlattığım Hıdrellez'le bağlantı. Demek ki o zaman Hıdrellez'i buranın verem hastalarının havası iyi geldiğinde o zaman keşfedilmiş.
Evet. Evet, evet,
Bakın Cumhuriyet döneminde aradan yedi yüz sene geçmesine rağmen yedi yüz sene sonra adamlar gelmişler.
evet,
Yani bu işleri inceleyen bilim adamları veya mühendisler, teknisyenler Kayseri civarında havalarını, hava şeylerini ölçmüşler. Kendi şeylerine göre bilemiyorum.
evet.
En güzel yer Erkilet çıkmış.
Ahmet Yüksel amcayı görüyoruz. Ahmet Yüksel amca bize bin dokuz yüz kırk dört senesinde en güzel hava akımının Erkilet'te oluşunu size bizzat kendisi anlatacak efendim. Buyur Ahmet amca.
bin dokuz yüz kırk dört yılında İller Bankası'ndan bir mühendis, su mühendisi gelerek Mehmet Özyürek reisin emrinde bana dedi ki, Ahmet dedi, şu mühendisine git, şöyle neredeyse nokta orayı bana anlat dedi. Ben mühendisine Tepecik mevkiine geldim. Tepecik mevkiinde işte elimde bir alet iniyor kalkıyor, derece yükseliyor. Mustafa Bey yeni çubuğu anılan bir yere gelinecek. Dedi ki evladım, şeyin yeri, hastanenin yeri bura. Buraya Kayseri'nin Verem Hastanesi olarak yapılması layıktır bura dedi. O dedi burada Tepecik'te su yok, elektrik yok, yol yok. Buraları mana ederek Verem Hastanesi'ni aldılar, Kayseri'ye kondular. Kayseri'de bir zaman bir müddet devam etti. Sonra daha başka yere Koğuş Hastanesi olarak nakledildi. Burası böyle en akımı bol olan yer, en layık olan yer, hastanenin yapısı oraya layıkmış. Bu yerde anlattılar. Hava akımının en muhtelif, en iyi olan yeri bu, burası olduğunu mühendis, su mühendisi söyledi. Evet.
Teşekkür ediyorum Ahmet amca.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
E, Verem Hastanesi'nin buraya yapılmasına karar verilmiş. E, bazı rivayetlere göre e, şimdiki er, yukarı Erkilet okulu var ya, onun üzerindeki tarla, bazı rivayetlere göre Mustafa Bey'in bağ dediğimiz yani e, şeye doğru, o tar Akkaya tarafa da, yani bir iki rivayetlerden buralarda e, yapılmak için bunlar buralar tarlaymış zaten.
Evet. Ak, Akkaya'nın alt tarafı. Evet. Evet, evet, evet.
E, tarla olarak yapılmasına karar verilmiş.
Anladım.
E, bizim halkımızın karşı çıkma nedeni şu. Verem o zaman çok tehlikeli bir hastalık ya, yani çok korkunç bir hastalık.
<laughs> Evet.
Şimdi çok da yayılıyor ya bu.
Anladım.
Aman buraya verem hastaları gelecek. Lan hep biz burada e, bu yayılır. Biz de bu hastalıktan <laughs> biz de yakalanırız diye yani o, o zamanki düşünce, zihniyet karşı çıkmışlar.
Evet. Evet, evet. Karşı çıkmışlar.
Karşı çıkılmış.
Biraz da Erkilet'te o zaman işte elektriğin olmayışı, su, e, altyapının olmayışı belki
E, şimdi e, olma işi tabii onu verirken Erkilet'te zaten ama e, o teknik jeneratör ne vardı yaparlardı yani o şeyler yapılırdı o.
yani yapardı, istenirse yapılırdı.
E, duyuşumu diyorum.
Evet.
Yani halkın karşı çıkmasının sebebi hastalığın kötü bir hastalık olduğunda lan hep buraya bulaşır, bizim buraya hep bulaşır, hep hasta oluruz diye karşı çıkmışlar.
Anladım. Evet, evet,
E şimdi Gültepe semtine bildiğimiz zaten e,
evet.
Kabul etmediler.
bütün verem hasta ve sanatoryumunda şu var.
Üniversitenin geldiğini üniversitede.
Kuzeyi kapalı, önü güneş yer istiyor hastalar.
Üniversite
Eğer baktıysanız o sanatoryumda hastalar, hastalar
Anladım. Sanatım. Evet, doğru.
Hocalar geldi Alemdin.
büyük geniş balkonlarda sezonda dinlenir, arkası kapalıdır, rüzgar almayacak.
Anladım. Tabii, tabii. Doğrudur. Doğrudur.
Önü açıktır.
Doğrudur.
Bu verem hastanesinde bütün balkonlar öyle. Bu erkeğin tabii yapısı böyle. Arkası kapalı. Yani kuzeyi kapalı, kuzey rüzgarlarını almıyor.
Evet.
Önü açık güney, e, güneşi alabiliyor.
Anladım. Anladım.
Güneşin batma şeyini alıyor, faydalanıyor. E, bu bakımdan erkeğin havası böyle Hisarcık Talas'ına ölçülemeyecek kadar e, büyük ve değerli ama e, fırsatlar kaçtı, e, sahibi olamıyorum.
Fırsatlar kaçmış.
İnan yani ben bunda e, samimi olarak söylüyorum. Evet, bugün Hisarcık çok gelişti, Talas çok gelişti, Hacılar çok modern villalar var, şunlar var, bunlar var, modern bahçeler var ama şunu söyleyeyim size, on beş Ağustos'a kadar otururlar.
Evet.
Bak on gün sonra balkona çıkamazlar, dışarı çıkamazlar, evde soba yakarlar. Benim arkadaşlarım ben gider görürüm. Yani bu, bu gerçek.
Evet, evet, evet. Ama burası <laughs>
Burası on ikinci aya kadar. Ee, bakın e, Hisarcık'ta üzüm yetişmez. Soğuk. Üzüm yetişmiyor.
evet, evet.
Yani olgunlaşmıyor. Böyle bizim gibi tatlanmıyor.
Anladım. Evet, evet,
Bu civarda, yani Kayseri ve civarında en güzel iklim, en güzel hava Erkilet'te. Bunu kabul etmekle. Bu bilimsel bir değerdir yani.
evet. Doğru, doğru hocam. Evet, evet. Başka hocam ben e, sizi e, bayağı yordum, üzdüm ama e, sizin verdiğiniz bilgiler de e, gerçekten e, gelecek e, kardeşlerimize e, aktaralım istedik.
Yok estağfurullah. Hani biz bu e, size verdiğim size verdiğim bilgiler bazı benim bazı kaynaklardan araştırmalarım ve bilimselce bu Hıdırlez falan verdim.
Siz de bizi kırmadınız.
Kayseri Üniversitesi'nin yaptığı bilimsel bir çalışmadır ki onlar iyi şeyler yaparlar.
Evet,
Ee, bir değişik bir şey alternatifi yoktur. Ne denirse o doğrudur. Yani Kayseri tarihini okuduğumuz zaman Erkilet ismi hiç geçmiyor.
evet, evet, evet,
Yani Kayseri tarihini dediğim bu Cumhuriyet'ten önceki şeyler diyorum.
evet,
Daha önceki e, zamanlarda birçok beylikler biliyorsunuz gelmiş geçmiş. E, hatta e, Kadı Burhanettin, işte buranın bir zaman e, şeyiymiş, e, başkanıymış, şeyiymiş. Efendim Seydi Burhanettin gelmiş şeyden, Konya'dan gelmiş, yerleşmiş. E, neye şimdiki Talas'a giderken türbesinin olduğu yere.
Evet.
İnsanlar Talas'tan ona okumaya gelmişler. Bakın Talas'tan oraya okumaya öğrenciler gelmiş. Ee, Seydi Burhanettin o hocaymış da dini yapmak şeyin hocası e, Mevlana'nın.
Evet.
Ta o zamandan böyle Kayseri tarihini okuyorum. Ee, şey yok. Ee, Erkilet ismi geçmiyor.
Anladım.
Mesela belki bilirsiniz de e, geçmişken yani gelmişken anlatayım diye. E, Talas'tan bir kız öğrenci gelir şeye. Seydi Burhanettin Efendi'ye yani hoca.
Evet.
Ders verir. O zaman kızların okuması meseleye dediğim şeylerde, çağlarda.
Tabii. Tabii. Tabii.
Fakat meraklıymış ona. Talas'tan geliyor bu, bu öğrenci.
Evet. Hı.
Fakat e, halkta ileriden belli bir dedikodu olur. Yani biliyorsun. Canım hoca olmayla ne var? Genç kız geliyor işte oturuyor, ondan dizinin dibinde oturuyor bilmem ne. Böyle bir dedikodular
Evet.
çıkmış. Hocanın da bir kulağına geliyor. Ben bunu Kayseri tarihinde okudum yani bu şeyini.
Anladım. Hı hı.
Ee, dedikodular hocanın kulağına geliyor. Tabii büyük hoca, o kimseye kızmıyor, bağırmıyor, çağırmıyor. Ee, gene bir gün kız geldiğince e, diyor ki kızım bir paket hazırlıyor şöyle. Bunu götürüp baban annene ver diyor. Bu hocanın hediyesi diyor.
Evet.
Açmadan baban annen açsın diyor. Tamam diyor. Kızı dersini verdikten sonra gidiyor. Götürüyor. Paketi açıyor. O paketin içinde bir mum yanıyor. Mum yani ateş yanıyor. Yanında yatar pamuk.
Evet.
Hani pamukta ateş bir arada durmaz derler hani kızdan o hoca öyle bilmem dedi.
Anladım. Hı hı. Evet. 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 Evet.
Ha demek ki oluyormuş bu. Pamuk şey mum yanıyor. Pamuk da etrafında duruyor. Pamuk yanmamış, şey yapmamış. Mum kendi halinde yanmış. Pamuk da öyle duruyor. Yani pamukla ateş demek ki bir arada bulunurmuş. Hoca onu bilerek bu şeyini yani ilmini ilmini göstermiş.
Anladım. Hı, mesaj veriyor. Evet. Evet.
Ee, ve tabii ondan sonra bu olay hoca da bir daha kabul etmemiş kızı. Demiş ki kızım tık dersini verdim. Bunu ben Kayseri tarihinde okudum.
Anladım.
Yani konumuzun haricinde de ben şey olarak şey yaptım.
<laughs> Yine de tabii e, düşünürsen şöyle e, e, yani bu insanla göre değişir.
Evet.
<laughs> Evet. Sağ ol hocam. Çok teşekkür ederim.